Real Madrid'in ve milli takımımızın yıldızı Arda Güler, Xabi Alonso'nun teknik direktörlüğü getirilmesiyle adeta eflatun-beyazlı formayla yepyeni bir sayfa açtı. Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak ilk maç öncesi, Marca'nın Arda Güler için ayırdığı köşe hayli dikkat çekici. Xabi Alonso yönetimindeki Real Madrid'de Arda Güler, formunu yükseltmeye devam ediyor. Real Madrid'de Xabi Alonso'nun göreve gelmesinin ardından bu sezon ligdeki tüm maçlarda ilk 11'de yer alan Arda Güler, performansını artırmaya devam ediyor. Milli Yıldız, Real Madrid formasıyla bu sezon La Liga'da 4 maçta sahaya çıkarken 2 gol ve 1 asist kaydetti. Güler'in bu yükselen ivmesi İspanyol basınında dikkatinden kaçmazken, Marsilya ile oynanacak Şampiyonlar Ligi maçı öncesi Güler'i Marca manşetlerine taşıdı. İşte o haberden bazı satır başları: Arda Güler, bugün Şampiyonlar Ligi'ne sadece ilk 11'de değil, aynı zamanda Real Madrid'in yaratıcı yıldızlarından biri olarak başlıyor. 20 yaşındaki Türk oyuncu, heyecan ve intikamı harmanlayan bir gülümsemeyle rekabete giriyor, sonunda zamanının geldiğini hissediyor, hep hayalini kurduğu turnuvada lider bir oyuncu gibi hissediyor. Sadece 142 dakika geçen sezon ilk adımı attı, ancak bu onun hayalleri için çok küçüktü. Evet, turnuvadaki ilk maçına çıktı, ancak maçlardaki performansları sadece sembolikti. 7 grup aşaması maçında oynadı ve sadece 142 dakika oynadı, Stuttgart'a karşı 15, Lille'e karşı 23, Dortmund'a karşı 1, Liverpool'a karşı 56, Atalanta'ya karşı 3, RB Salzburg'a karşı 26 ve Brest'e karşı 18 dakika. Sonrasında, City, Atletico ve Arsenal'e karşı oynanan önemli maçlar geldiğinde, adı bir daha kadroda yer almadı. Başında öğrenme ve sonunda beceriksizlikle dolu bir Şampiyonlar Ligi, Alonso dönüm noktası Xabi Alonso'nun gelmesiyle bu yaz her şey değişti. Teknik adam Arda'da estetik yetenekten çok daha fazlasını gördü, ona skor tabelasında merkezi bir rol vermeyi biliyordu. Kulüpler Dünya Kupası'ndan bu yana onu orta saha oyuncusu olarak konumlandırdı, hatları birleştirdi ve Mbappe'ye yaklaştırdı. Sonuç, mükemmel işleyen ve takımın hücum dinamiklerini değiştiren bir ortaklık, Türkiye'nin gururu, Madrid'in gerçeğirda'nın memleketinde attığı her adım heyecanla takip ediliyor.
Türkiye'nin onlarca yıldır yetiştirdiği en umut vadeden oyuncunun Madrid'deki başarısı neredeyse milli bir mesele, milyonlarca Türk taraftar için bir gurur kaynağı olarak görülüyor. Şampiyonlar Ligi artık kapıda ve son sınav yaklaşıyor. Arda sadece yetenekli bir çocuk veya yedek bir yıldız olmak istemiyor. Bernabeu'da tarihi gecelere adını yazdırmak istiyor. Şampiyonlar Ligi onun için büyük bir sahne ve önceki sezonların aksine, bu yıl kendini hazır hissediyor.